Başımıza ne gelirse gelsin. Sen ve ben birbirimizi kurtaracağız.
Baba, şart mı bu?
Ne oldu?
Bak şimdi gözümün içine. Benim kızım adam kaçırmaz de.
Onları herkesten önce sen bulacaksın. Agah'tan da önce, polisten de önce.
Bitti anne, buraya kadarmış, bitti. Yemin edeceksin ya o ya ben anne.
Onları yakalasan ne yapardın?
Doğru soru. Zihnini bulandıran ilaçların etkisinden kurtulmuş, her şeyi hatırlamış. 8 yaşından beri neden tek bir gün ayaklarının üzerine basamadığını hatırlayan bir Nedim bize ne yapardı?
Baba! Ben hayatta olduğum, nefes aldığım müddetçe senin kızına bu cihanda gün yüzü yok.
Biz artık hiçbir yerde güvende değiliz.
Zalim İstanbul yeni sezonuyla pazartesi akşamı Kanal D'de.